Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ah, sessiz işgal diyeceğiz. Çünkü sessizce işgal ediliyoruz. Aslında sessiz ve derinden diye bu konuya daha önce değinmiştim. Mülteci meselesi ve Suriye'nin kuzeyinde problem çıkartılıp Türkiye'ye yerleşmeleri, Arap kültürüne sahip olmalarına rağmen oralarda değil buralarda konaklamaları, Suriye'nin güneyinde hiçbir problem olmamasına rağmen şu anda mülteci olarak sayısının giderek artması, o on milyonlara varan sayılarla konuşuyoruz ve giderek sayıları artıyor. dokuz tane çocuk yapıp bakılmayı bekliyoruz diyorlar. Bir taraftan çocukların, kadınların resimlerini çekip bıyıklarını büküyorlar. Bir taraftan paraları saçıp biz olmazsak yaşayamazsınız diyorlar. Bir taraftan tapuları burup dürbün yapıyorlar. Bir tarafta ev alıp Türkiye vermiyorlar gibi çok büyük problemle ve sessizce işgal edildiğimizin ve sessizce topraklarımızın nasıl başka bir asimile olmaya doğru gittiğini düşündüğümüzde, sözlerimi çok dikkatli seçmeye çalışsam bile bir tarafım hem çok duygusallaşıyor, bir tarafım çok sinirle kaplı hale geliyor. Çünkü bu konu artık giderek e, iç acıtmaya başladı. E, önümde ne bir defter var, ne bir kalem var, ne bir not var. Çünkü sadece söylemek istediklerimi söylemek istiyorum ve anlatmak istediklerimi anlatıyorum. Astrolojik olarak da hiçbir şey söylemeyeceğim. E, çünkü sorun giderek büyüyor. E, bu topraklar altında, bu bayrak altında asimile olmak ve değişen bir kültüre ya da benim vatanımda bu kadar elini kolunu rahatça sallayıp istediği videoyu çekip bunu sosyal medyada yayınlıyor olmaları ve bunlar üzerinden gösteri yapılıp sonra yakalanıp sınır dışı edilseler bile sayılarının giderek artıyor olması gerçekten büyük rahatsızlık verici. Çünkü bu mülteci meselesi bizim başımızı ağrıtacak sevgili dostlar. İleride aynı zamanda bunun bir kışkırtma yöntemi olduğunu da düşünüyorum. İnsanları galeyana getirmek ve ileride büyük olaylara gebe olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bazı konularda sabrımızın yeterince oynandığını da düşünüyorum. Sabrımızla oynanıyor. Ee, Bu mesele büyümeden bence artık gerekli önlemlerin alınması gerektiğini düşünüyorum. Bu sessiz işgale bir son verilmesini e, diliyorum. E, çünkü bu eğer bu mesele büyürse istenmeyecek olayların e, önü açılabilir ve istenmeyecek olaylara gebe olabilir. Çünkü biz bir ölürüz, bin diriliriz. E, hiç kimse e, bu mesele büyümeden ve insanların artık sabrı taşmadan e, herkes yerini bilerek hareket ederse iyi olur diye düşünüyorum. Bu sessiz işgale bir son verilsin istiyorum. Bu mülteci meselesi e, bir son bulsun. Herkes kendi topraklarında mutlu mesut yaşasın. E, Esad e, vatandaşlarını geri çağırıyor. Vatandaşlarını geri istiyor. Ve bence bu çağrıya da e, ses verilmeli ve bu çağrıya cevap verilmeli. Esad vatandaşlarını geri istiyor. Afganlılar bir taraftan e, kamyonlarda yakalanıyor. Bir taraftan Van sınırından geçmeye çalışıyorlar. Bir tarafta bir Suriyeli kalkıp biz olmazsak siz yaşayamazsınız, para kazanamazsınız diyor. Ama bir taraftan da hastanede en ön sıradan yer alıyor. Ya da e, her şey bedava alıyorlar ve bakılıyorlar. Vicdanla, merhametle açtığımız bu kapıları sınırımızı zorlamadan, merhametimizle, vicdanımızla oynamadan artık bir yerde e, herkes görevini tamamladıysa, herkes alması gereken dersi aldıysa artık e, bu meselenin burada kapanması gerektiğini, sayılarının artmasının çok rahatsızlık vereceğini ve e, bunların sadece erkek olmasının da çok büyük e, dezavantaj olmasıyla beraber sayıları çok fazla artıyor çünkü. E, bir tane değiller, çok taneler ve çok fazla ürüyorlar ve çok fazla çocuk yapıyorlar. Sonra bakılmayı bekliyorlar. Sonra Türk devletinden yardım bekliyorlar. E, vicdanımızla, merhametimizle yollarda e, bizi sömürmeye çalışıyorlar ve biz de her zaman zamanında nasıl kapılarımızı açtıysak, içimize aldıysak ve onları tabii ki e, büyük bir zevkle içimize o dönemlerde e, kabul ettiysek, savaşta yorulan, e, zulüm gören bir halkı içimize aldıysak, herkesin görevinin de tamamlandığını da düşünüyorum. Ve bu sessiz işgale artık bir son verilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü Sabır ve sabrımızla oynanıyor. Sabrımızla sınanıyoruz. İleriki dönemlerde bu ülke büyük olaylar görebilir bu anlamda. Bu sabrın zorlanmasıyla ve bu insanlar giderek çirkinleşebilir ve bu çirkinleşme e, sabrı taşırabilir. Dikkatli seçmeye çalışıyorum cümlelerimi ama e, şimdilik bu kadarı kafidir diye düşünüyorum. Kayıtlı olan sayılarla kayıtlı olmayan sayılar arasındaki farkı düşünürsek eğer e, asimile oluyoruz ve bu asimile olmak huzursuzluk verici. E, o yüzden zararın neresinden dönülürse kârdır diyorum. E, ve bu zararın daha fazla büyümemesini diliyorum. Artık bir son verilsin ve biz zaten yeterince hem dışarıdan hem içeriden mücadele veriyoruz. Dışarıda ayrı mücadele veriyoruz, içeride ayrı mücadele veriyoruz. Ve e, bizim mücadelemiz bize yeter. Çünkü ileride e, yaşanacak daha çok olay var. E, gelecek çok daha büyük olaylara gebe. E, Türk her zaman dışarıdaki insanlarla mücadele etmiştir. Bir de içeridekilere gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden şu anda da içeride de sessiz işgal edilerek büyük bir mücadele veriyor zaten. Şu son dönemlerde, son bir ay içinde ve onun öncesinde yaşananlara baktığımız zaman, bu sosyal medya üzerinden yapılan çekimlere baktığımız zaman gerçekten durumun ciddiyetini koruduğunu düşünüyorum. Hatay'da nüfusun neredeyse yüzde ellisinden fazlasına sahip olduklarını düşünürsek eğer ve Türkiye'nin geneline yayıldıklarını düşündüğümüzde ise durum gerçekten hiç iç açıcı değil ve bunu konuşmak belki bir bayan olarak birçok insana zor gelebilir. Ama sosyal medyada bunları görmek bir bayan olarak da ayrıca can acıtıyor. Çünkü bu vatan bizim, bu toprak bizim ve biz bu topraklarımıza sahip çıkmak zorundayız. Ne mutlu Türk'üm diyeni diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.